B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün Perşembe, saat sekiz kırk dört. BlockTube nokta T V'de günün akışına birlikte giriyoruz. Piyasa tarafı sakin ama altyapı projeleri tarafında hareket var. Kriptofoni'de yer alan bir içerikte DeepBook Protocol ve Deep Coin öne çıkıyor. Kısaca anlatalım. DeepBook, merkeziyetsiz borsalar için tasarlanmış zincir üstü bir emir defteri altyapısı. Yani alım-satım işlemlerinin arka planda şeffaf ve programlanabilir şekilde çalışmasını hedefliyor. Özellikle profesyonel traderların alışık olduğu limit emir, derinlik ve likidite mantığını merkeziyetsiz dünyaya taşımaya odaklanıyor. Deep Coin ise bu yapının yerel varlığı. Ağ üzerinde işlem ücretleri, yönetişim ve likidite teşvikleri gibi alanlarda kullanılıyor. Buradaki kritik nokta şu: DeepBook bir token hikayesinden çok altyapı hikayesi anlatıyor. Uzun vadede merkeziyetsiz finans büyüdükçe bu tarz emir defteri çözümlerine olan ihtiyaç da artabilir. Tabii her projede olduğu gibi kullanım oranı ve benimsenme burada belirleyici olacak. Sence merkeziyetsiz borsalar klasik borsa deneyimine bu kadar yaklaşabilir mi? Yoksa kullanıcılar hala basit arayüzleri mi tercih eder? Birazdan müzikle devam edeceğiz. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan evreninde ritmi hiç düşürmüyoruz. İstersen bizi G M bir üzerinden de takip edebilirsin. Şimdi kulaklığı biraz daha aç. Sıradaki parça geliyor.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
BlockTube.